Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte SGK maaş bordrosu nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Maaş bordrosu almak için iş yerine gitmeniz ve maaşınızı alacağınız tarihte maaş bordrosu istemeniz gerekir. Eğer iş yerinizde bir muhasebe departmanı varsa orada maaş bordrosu talebinde bulunabilirsiniz. Yani ancak kendiniz şahsen iş yerinize başvurarak bunu alabilirsiniz. İnternet üzerinden çünkü direkt olarak alınabilecek bir yer bulunmuyor. Onun dışında tabii ki burada SGK'nın genel müdürlüklerinden Alo 170'ten de yardım alabilirsiniz. Ama çıktı olarak ve sizin tüm maliyetiniz işverene ve işte giderleriniz vesaire yazdığı tabloya maaş bordrosundan erişebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.